Merhaba arkadaşlar, ben Levent Özgül. <laughs> İstanbul'a bahar gelmiş. Bugünkü videoyu dışarı çekeyim dedim sizin için. Biraz sorular birikmiş şöyle, ondan birkaç soru cevaplamak istiyorum. Özellikle şu bir algı operasyonu var ülkemizde son zamanlarda biliyorsunuz. Şu Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Amerika Türkiye'ye ambargo uygulamış meğerse. Onu ben biraz bir irdelemek istiyorum. Arkadaşlar bu ambargonun sebebi, asıl sebebi Türkiye'nin Kıbrıs Barış Harekatı'nı yapmış olması değildir. Bu ambargonun sebebi Türkiye'nin haşhaş ekmeye karar vermesidir. O yüzden Amerika Türkiye'ye ambargo uyguladı. Bunu ben söylemiyorum. Bakın şimdi dönemin Başbakanı rahmetli Bülent Ecevit bakın ne söylüyor bu konuyla alakalı. Dinleyelim lütfen kendisini.
Birçok kimse sanır ki 1974'te Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye Kıbrıs Barış Harekatı dolayısıyla ambargo kararı almıştır. Oysa gerçek o değil. Ben bunu yıllardır, bunu da yıllardır anlatamıyorum. Biz haşhaş ekimi kararını Temmuz başında aldık. 1 Temmuz'da yayınlandı resmi gazetede. Haşhaş ekimi yasağını kaldıran Bakanlar Kurulu kararını. Ondan hemen birkaç gün sonra, yani Kıbrıs'ta daha darbe olmadan, bizim barış harekatımız olmadan önce Amerikan Senatosu'ndan Türkiye'ye ambargo uygulama kararı çıktı. Ancak aylar sonra buna Kıbrıs bahanesini de eklediler.
Kendisini duydunuz rahmetli Bülent Ecevit'i. Yani Türkiye'de yani bakın şuna sinirlenmememiz lazım aslında. Yani işte dünyanın her ülkesinde etki ajanı dediğimiz insanlar vardır. Yani kamuoyunu algısını bir yerden bir yere getirmeye çalışan insanlardır bunu, etki ajanları. Türkiye'de de var bunlar. Yani böyle bir akıllarısa böyle bir mağdur Türkiye havası yaratmaya çalışıyorlar. Yani Türkiye mağdur falan değil, aslanlar gibi egemen bir ülke Türkiye. Yani biz gittik, Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaptık. Ben de buna gurur duyuyorum. Aslanlar gibi gittik, aldık Kuzey Kıbrıs'ı, geldik. Şu anda bizim Kıbrıs Barış Harekatı'nın kaybedeni, mağdur olan Türkiye değildir. Yunanistan'dır. Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Yunanistan Amerika'ya dedi ki resmen, hani bunu araştırın lütfen. Ya işte siz her zaman Türkiye'nin tarafını tutuyorsunuz. Böyle NATO üyeliği mi olur, NATO müttefikliği mi olur böyle dedi ve Yunanistan NATO'dan çıktı. Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra. Siz sonuca bakın. Bizim dediğimiz oldu. Biz oradaki soydaşlarımızı kurtardık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu. Ta 1982 yılında Türkiye vetosunu kaldırdıktan sonra Yunanistan NATO'ya dönebildi. Kim kaybetmiş burada şimdi? Biz Kuzey Kıbrıs'ı kazandık. Yunanistan gurur meselesi yaptı. NATO'dan çıktı. Sonra tıpış tıpış bizim onayımıza geri döndü. Niye bunlar böyle yalan söylüyorlar? Niye algı yaratıyorlar bilmiyorum. Yani bunlara benim takipçilerim artık lütfen bunlara paye vermeyin. Bu insanlar gülüp geçin. Bunlar etki ajanı. Yalan söylüyorlar. Abi amaçları belli. Mağdur Türkiye havası yaratmaya çalışıyorlar. Türkiye mağdur mağdur değil. Aslanlar gibi ülkeyiz biz. Yani Kıbrıs Barış Ambargosu'nda peki bir soru daha var. Biz uçaklarımıza falan nasıl yedek parça bulduk? Şimdi arkadaşlar bu Ben Kıbrıs Barış Harekatı tabii kendim açımdan ben gurur duyuyorum. Yani ben kesinlikle Türkiye orada bir işgalci olarak falan görmüyorum. Aslanlar gibi biz gittik, bu işi yaptık, geldik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile de gurur duyuyorum. Yaptığımız harekatla da gurur duyuyorum. Her iki harekatla da, hem birinci hem ikinci harekatla, ama dünyanın geneli Türkiye orada işgalci olarak görüyor. Ya işte Amerika'da işgalci olarak görülen bir ülkeye böyle destek veriyor gibi gözükmemek için, ya Amerika'yı korumak için söylemiyorum, göstermelik bir ambargo uyguladı. Biz uçaklarımıza, işte denizaltılarımıza, savaş gemilerimize, işte tanklarımıza yedek parçaları gene aldık. Ha biraz zorlanarak aldık. Yani başka üçüncü ülke üzerinden aldık, daha pahalıya aldık ama gene aldık. Ambargo Amerika'nın İran'a yaptığı gibi olur. Şimdi İran F-14 uçaktan yedek parça alabiliyor mu? F-4'lerini alabiliyor mu? F-5'lerini alabiliyor mu? Alamıyor. Ya adamlar sivil uçak alamıyorlar doğru dürüst ya. <laughs> Ambargo böyle olur. Bunlar algı yapmaya çalışan etki ajanları. İnanmayın böyle insanlara. Biz tabii ki bir ambargoya maruz kaldık. Ambargo yoktu demiyorum ama bu biraz yani çok sıkı bir ambargo değildir. Yoksa uçaklarımız uçabilir mi yedek parça olmasa? Denizaltılarımız, savaş gemilerimiz ne halde olurdu? Amerika Türkiye'yi sevdiği için değil, uluslararası ilişkilerde sevgi olmaz. Türkiye NATO'nun güneydoğu kanadını koruyan çok önemli bir kanat ülkesi olduğu için. Ya Yunanistan da öyleydi aslında yani. O yüzden yani bizim burada askeri olarak zayıflamamamız gerekiyordu. Yoksa sevgi, saygı bilmem ne olmaz yani uluslararası ilişkiler. Şu duygusallığı bırakın, bırakın. Mantık çerçevesinde düşünün şu böyle olayları. Ya ambargo olayı da bu böyle. Yani Türkiye'nin haşhaş ekimine olan yasağını kaldırması işte. Zaten bakın ya o kadar net belli ki bu. Yani Başbakanın Bülent Ecevit olması değil. Ben de başbakan olsam, siz de olsanız Türkiye'nin haşhaş yasağını kaldırdığı tarih belli. Kıbrıs'a darbe olan tarih belli. Kıbrıs Barış Harekatı'nın tarihi belli. İkinci harekatın tarihi belli. Ambargonun tarihi belli. Yani haşhaş ekiminden sonra oldu bu ambargo. Algı operasyonlarına gelmeyin arkadaşlar. Gerçekleri araştırın. Çok basit. Çok basit yani. Bir sonraki soruya geçiyorum. Özgür modernizasyon tam olarak nedir sorumuz? Arkadaşlar özgür modernizasyonu F-16 Blok 30 uçaklarına uygulanan bir modernizasyon. Bu uçaklara bakın sadece görev bilgisayarı, mission computer dediğimiz görev bilgisayarının yerli ve milli olarak tasarlanması, üretilmesi, donanım ve yazılımın yerli olarak yapılması. Yani uçağın görev bilgisayarının tamamen değiştirilmesi. Özgür modernizasyonu budur. Yani <laughs> uçakta AESA radarın takılması veya yapısal modernizasyon, tabii bunlar da var da bu özgür modernizasyonun kapsamında değil. Özgür modernizasyonu F-16 Blok 30 uçaklarımıza uygulanan görev bilgisayarının yerli ve milli olarak hem donanım hem yazılım olarak Tasarlanması, üretilmesi, uçakla entegrasyonudur. Tabii F-16 Blok 30 TM uçaklarımızın bütün hakları Türkiye'de olduğu için, yani hem işte kaynak kodları hem uçan hakları Amerika'da ayrıca aldığımız için, çünkü biliyorsunuz uçak ayrı satılıyor, kaynak kodu ayrı satılıyor, uçağın hakları ayrı satılıyor. Eğer işte Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu F-16 Blok 60'ları aldığı gibi tamamen böyle her türlü parasını pulunu verip tamamen haklarıyla beraber almadıysanız, biz çünkü FMS alıyoruz uçakları, Foreign Military Sales diye bir yöntem var, öyle alıyoruz. O yüzden bunu Blok 30 TM uçakları bütün hakları bizde olduğu için bu modernizasyonu yapabiliyoruz. Özgür modernizasyon budur. Aselsan'ın yaptığı yerli milli AESA radarlarının uçakları entegrasyonu veya yapısal modernizasyon da var. Ama özgür modernizasyon kapsamında değil. Bunu çok karıştırıyorlar. Bu el oklavalı uzmanlar var ya televizyonda. Bu özellikle artık algı mı yapıyorlar, ne yapayım söylüyorlar bunlar. Bunlar yalan, yalan yani. Yanlış değil, yalan bunlar. Özgür modernizasyonu budur arkadaşlar. Bir sonraki soru, F-35 uçakları pahalı uçaklar mı? Şimdi bakın arkadaşlar. İki Dünya Savaşı bittikten sonra Soğuk Savaş başlayınca bütün ana muharebe uçaklarının hepsi, ana muharebe uçaklarından bahsediyorum. Bu Sovyetler Birliği'nin uçakları için de geçerli yani. Sadece NATO uçakları değil, Varşova Paktı uçakları için de geçerli. Kendisinden bir önceki ana muharebe uçağından işletme, satın alma, bakım olarak 1,5 ila 3 kat pahalı uçaklardı. Uçakların hepsi. Yani kendisinden bir önceki ana muharebe uçağından 1,5 ile 3 kat pahalı uçaklardı. Yani hem satın alması, hem yedek parça maliyeti, hem işletme maliyeti yani. Olay bu. Yani o yüzden F-35 tabii ki kendisinden önceki F-16'dan daha pahalı. F-16 da kendisinden önceki F-104'ten daha pahalıydı. F-104 de kendisinden önceki F-86E'den pahalıydı. O da F-84F'ten, F-84G'den pahalıydı. Bunlar çok normal şeyler yani. Yani şöyle bir şey yok. F-16 bütçesi F-35 işletemezsiniz yani. Bunu böyle bir F-35 kötüleyen bir tayfa var biliyorsunuz televizyonlarda olsun, sosyal medyada olsun. Şimdi biz F-35 programına çıkartıldı ya Türkiye. F-35'i kötülüyorlar. Türkiye'nin F-35 programına çıkartılması ayrı bir şey. F-35'in kötü uçak olması ayrı bir şey. <laughs> Alakası şeyler yok yani. Bu oyunlara gelmeyin lütfen. F-35 dünyadaki en sofistike, en gelişmiş gerçek 5. nesil tek uçaktır. Ben Amerika'yı sevdiğim için söylemiyorum. Amerika'dan nefret ediyorum ama bu bir gerçek yani. F-22'yi bile havada tek başına çok rahatlıkla tespit edip teşhis edebilecek bir uçaktır. Bu kadar basit bir şey yani. Bizim F-35 programından çıkartılmamız F-35'i kötü yapmaz. Türkiye F-35 programından çıkartıldıysa Türkiye F-35 programından çıkartılmış olur. F-35 durduğu yere duruyor yani. O iyi veya kötü uçak olarak algılamayın bunu lütfen, rica edeceğim. Bir sonraki soruya geçiyorum. Ya bunu bana çok soruyorsunuz. Neden makine mühendisi okumadınız diye. Ben makine mühendisi okudum. <laughs> Makine mühendisi 9 Eylül Üniversitesi'nde kazandım. Birinci sınıfa girerken sevmedim yani. Ben İzmirliyim zaten. Okulu bıraktım yani. Okulu bıraktım. Bir daha sınava girdim. Elektrik mühendisi oldum. Yani makine mühendisliğini beğenmedim yani. Okuldan kendi isteğimle ayrıldım. Sınava bir daha girdim ve şey yaptım. Elektrik mühendisi olmayı tercih ettim.
Çok güzel bir soru daha var. Soğuk Savaş sırasında Sovyet uçaklarıyla Türk uçakları hiç karşılaştı mı? Evet, çok güzel bir soru bu. Defalarca karşılaştı. Bir tane örnek vermek istiyorum. Karadeniz'de Tu-95 ağır bombardıman uçakları var. Lakabı yani NATO kod adı 1, Ayı. Ayı diye bir uçak var, Tu-95. Bu kontra dönen pervaneleri falan var işte biliyorsunuz. Onlar Türk hava sahasına yaklaşıp Karadeniz'de Türkiye'ye, Türk kıyılarına paralel uçuş yapıyorlardı sürekli. Bizim reaksiyon süremizi ölçüyorlardı. Merzifon'daki o zamanki F-5A filolarımız vardı. Onlar scramble kalkışı yapıp onları, o uçakları Karadeniz üzerinde önlüyorlardı. İşte koluna giriyordu bizim uçaklarımız. İşte iki uçak kalkıyordu genelde. Bir tanesi tam koluna giriyor şöyle. Bir tanesi arka chase pozisyonunda. İşte ateş etmesi gerekirse arkadaki 2 numara ateş edecekti. Yani uçağın, ağır bombardıman uçağın arkasında 2 numaramız uçuyordu. Yanında köşesinde de 1 numara uçuyordu F-5A uçakları. Ben bununla ilgili çok güzel bir çizimi sevgili Hüseyin Balta'yı yaptırıp o zaman o F-5A uçaklarını görev yapmış bir pilot abime hediye etmiştim. Şu an onun fotoğrafını görüyorsunuz. Yani daha doğrusu bir fotoğraf değil bu. Çizim, resim yani bu. Maalesef o zamanlar Tu-95 önleyen F-5'lerimizin benim bildiğim kadarıyla hiç bir fotoğrafı yok. Fotoğraf çekmek kimsenin aklına gelmemiş. Biz de işte o zamanki pilot abilerimize dinleyerek, radar operatörlerine dinleyerek böyle bir çizim yaptık. Evet, ya sorun cevabı evet. Sovyet uçakları, Türk uçakları defalarca karşılaştı. Bu bir örnektir. Sorularınızı bana e-mail olarak gönderebilirsiniz. Videonun açıklamada e-mailim var. En kısa zamanda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.